Sardunya çekimiyle geldim size. Benim mutluluğum. Bakın bunlarda hepsinde hormon bezi çıktı. Onları temizledim ben önceden. Şimdi sadece dikimini yapıyorum. Bir sürü mutluluk. Kocaman mutluluk. Evet. Karanfilimizi de ekeceğiz. Karanfilde yoktu zaten hormon bezi. Onun toprağı da çok güzeldi. Ben sadece böyle bir açacağım onu. Yeter o. Toprakla oynamasına bayılıyorum. Çok severim toprakla oynamasını. Bütün enerjinizi alır. Bütün kötü enerjilerden kurtulursunuz. Tabii ben bu karanfiller şimdi dün alındı, sulanmadı. Hemen yapraklarını şey yapmışlar. Onları suyu görünce o geçer yine. Evet. Şimdi de gelelim en son sardunyamıza. Biraz evet. Bir ton kocaman mutluluk. Evet, sardunyalarımız. Şu herkesin favori dediği, herkes bunu çok beğendi çünkü ellerimde berbat ama bu iki renk sanki iki değişik kırmızı rengi var. Evet, arılar gelmeye başladı kokusundan. Karanfilimiz maalesef <laughs> yapraklarını salmış ama biraz sonra sulanınca o düzelir. Ve burada yerde iki tane güzellikler var. Evet. Sardunyalar. Gözümüz gönlümüz açıldı. Almanya'da bir de böyle güzel hava olduğu zaman tabii ki muhteşem oluyor. Şimdi de size bizim erik ağacımızı göstereyim. Burası da bizim erik ağacımızın. Balkonum buraya bakıyor. Maalesef koskocaman bir erik ağacımız var. Herkesten önce çiçek verdiği için ilk donda da kayboluyor. Şurada da ercai menekşelerimizi diktik şu köşeye de. Şu köşeye ercai menekşelerimizi diktik. Evet, bugün de film şeyimiz bu kadar olsun. Videomuz sadece eriklerle. Sonra düzenleme bittikten sonra tekrar size gösterilir bunlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Tschüss.